Herkese merhabalar. İlave T V'ye hoş geldiniz. Bugün vatandaşlarımıza Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye denince akıllara adalet geliyor sözünü soracağız. Videolarımızı izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. İlave T V her yerde, İlave T V sizleri seviyor.
Abi polisin kontrolü altında. Şuraya polisi de göster.
Yok göstermeyelim.
Ben güzel konuşacağım.
Buyur abi.
Abi hangi adaletten bahsediyor? Bana açıklayın. Şu şöyle yapmış. Böyle adaleti yani nasıl tarif edeyim?
Yok mu ülkede?
Serbest bırak. Ya ne adalet Allah'ını seversen ya. Bak polisin yanında söylüyorum. Ne adaleti ya? Yapmayın gözünü seveyim ya. Adalet genel evine düştü. Var mı öyle bir adalet? Ben şimdi konuşacağım. Kimliğini tespit etsinler. Vallahi tutuklarlar. Cumhurbaşkanı adaletten bahsediyor. yirmi yedi bin tane dava açılmış. Onun hakkında konuşanlar için.
altmış bin abi.
altmış bin ha. Bu mu adalet abi? yirmi yedi bini çocuklara açılmış bunun. Kadınlara ve çocuklara açılmış. Bu kadar kendinden korkan bir insan olabilir mi ya? Ne adaletinden bahsediyorsun abi? Mahkemeler yandaş dolu. Savcılar, hakimler hep yandaş abi.
İnan.
Paran varsa, AK Partiliysen bu ülkede adalet vardır. Paran yoksa, AK Partili değilsen sıfırsın. Hükmün bile yok. Bakma sen Türkiye Cumhuriyet Hükümeti'nde kimliğin geçiyor. Aslında hiçbir şey değilsin. AK Partili değilsen. Hiçbir şey değilsin abicim.
Vasıfsız bir eleman gibi.
Öyleyiz. Öyleyiz. Kıymetimiz yok. Öyleyiz. Ha bir tanesi desin ki öyle değiliz. Hemen anında cevap veririm.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil abicim.
Adalet.
Evet.
Adalet, onlarda adalet yok ki.
Niye abi?
E yok tabii, ne adaleti var ki?
Adalet Bakanlığı var.
Eşitlik diye. Bakanlık boş şey. Boş. Bir, bir kişi bakıyor. Herkes ona bakıyor, onun ağzına bakıyor. Bir kişinin ağzına bakan bir adalet, adalet değildir.
Türkiye'de yok mu abi?
Yok, güvenmiyorum, yok.
Güvenmiyorsunuz mu? Hukukun bağımsızlığına
Hiçbirisine güvenmiyorum. Hukukun bağımsızlığına güveniyorum ama hukuk bağımsız değil ki. Bağlı, eliyle, ala, ayağıyla, her şeyiyle bağlı hukuk. Hukuk diye bir şey yok. Hukukun olmadığı yerde zaten hiçbir şey olmaz. Ne yatırım olur, ne döviz gelir, ne bir şey olur, ne eşitlik olur, hiçbir şey olmaz.
güvenmiyorsunuz.
Yok, hayır, beğenmiyorum. Bu, bu, bu hukuk, bu böyle hukuk olmaz.
Eyvallah.
Bu hukuk değil, guguk bu, guguk.
Hukuk mu?
Guguk guguk.
<laughs> Eyvallah.
Ha, guguk guguk ötüyorlar bunlar.
Çok teşekkür ederim.
Kesinlikle Türkiye'de adalet olduğunu düşünmüyorum ve halkımızın hiçbir kesiminin de adalete inandığını düşünmüyorum.
Neden efendim?
Ee, hani toplumsal konular, mesela kadın cinayetleri olsun ya da e, yapılan haksızlıklar, hayvan hakları da dahil, e, hiçbir şekilde yargı önünde, hakimlerin karşısında hiç kimse hak ettiği cezayı bulmuyor.
Hayvan hakları. Eşit değil mi insanlar yargı önünde?
Eşit değil, herkes, e, devletin ayırdığı kişiler olduğuna inanıyorum.
Evet.
Yani bağ, bir partiyle bağlı olan kişilerin daha çok hakka sahip olduğunu düşünüyorum.
Bağımsız değil mi Türkiye'de adalet?
Bağımsız, herkes eşit değil tabii ki de.
Herkese eşit değil mi yani?
Ya bu aslında Türkiye için geçerli değil, tüm dünyanın yöneti, tüm dünyada olan bir şey. Ee, bir tarafı savunan insanlara daha çok ayrı, e, ayrıcalıklı davranılıyor.
Türkiye'de paran varsa ve güçlüysen adalet önüne çıktığında eşit yargılanmıyor musun?
Eşit yargılanmıyorsun çünkü e, bir cezayı para şek, para ödersen serbest kalırsın şeklinde bir kural varsa zengine farklı davranıldığının kanıtıdır.
Ondan yararlanıyorlar.
Evet, tabii ki de.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Türkiye denince akıllara adalet geliyormuş. Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Ne düşünüyorsunuz?
Adalet. Adalet. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın, insan oğlunun yaşadığı her yerde tüm kavga, gözyaşı adaletin adaletsizlikten dolayı kaynaklanıyor. Kimin söylediğine bakalım. Sadece söylemek yetmiyor. Ne yaptığına bir bakalım. Yani e, adalet var mı şu anda? Soruyorum ben burada herkese. Var mı? Kime göre, neye göre?
Yok mu abi?
Bence yok.
Niye abi?
Ya e, siyasetin adalete karıştığı yerde adalet zaten yoktur. Şu anda bizim Türkiye'de maalesef yani adalet denince şu anda yerdeki toz gibi görünüyor. Hiçbir insan oğlunun adalete güveni yoktur. Düşün ki normalde sen bana bir haksızlık yaptığın zaman ben diyorum ki ben hakkımı gidip adalette arıyorum. Ama ben diyorum ki seni sürüm sürüm süründüreceğim. Oysa ki adalet dediğin zaman hak arama bulma yeri, süründürme yeri değil ki. Ama maalesef bizim Türkiye'de süründürme yeri oldu. Adını, cinsini, soyadını söyleyinceye kadar bir sene içeride kalıyorsun. Ya kardeşim, tutukluluk bir güvenlik içindir. Bir infaz sistemi değildir ki kardeşim. Adalet. Hangi adaletten bahsediyoruz biz? Bana göre iyiysense adalet. Benim gibi düşünüyorsansa adalet. Benim gibi düşünmüyorsansa milli değilsin, gayrimillisin, şusun, busun, FETÖ'cüsün, P K K'sın, şusun, busun.
İllet zillet.
Ya kardeşim bir kere bunu insanların, tüm insanların senin gibi düşünüyor olmasını beklemek ya da o şekilde kanalize etmek inançlı bir insan için bir kere Allah'a şirk koşmak demektir. Nasıl? Sen bilmiyorsun. Aslında böyle olması gerekiyor tüm insanların.
Haşa Allah isteseydi hepimizi aynı şeyi düşünüyor olmasını sağlayamaz mı?
Evet.
Sen doğru bildiğini anlat ama seni düşünmeyen, senin gibi düşünmeyeni sen bir kafir ya da gayrimilli ya da şunu bunu. Sen kimsin benim milli olup olmadığımı soruyorsun ya?
Ayrıştırmasınlar diyorsunuz yani.
E tabii ki ayrıştırmasın kardeşim. Şu anda birleşik diye bir şey mi var? Bana benim gibi düşünüyorsan sen millisin. Benim gibi düşünmüyorsan sen bak kalırsın. Bu kadar basit ya.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
Adam doğru söylüyor. Adalet geliyor tabii. Ya şöyle bir düşünsen ya. Sekizi, yani bu adam gelmeden önceyi bir düşünsen ya. Neredeydik biz?
Neredeydik abi?
Erzanelerin sırasındaydık. Bir. Ondan sonra nereye gitsen işin olmuyordu. İki. Yani şimdi adam hastaneleri yaptırdı, yolları yaptırdı. Bu adamı nasıl kötüleyeceksin sen dedi ya. Zaten nasıl kötüleyeceksin ya?
Yok muydu amca daha önce?
Yoktu tabii, var mıydı? Ben
Çadırda mı tedavi görüyordu vatandaş?
pekala şu ben burayı yetmiş dört senesinde ben buraya geldim.
Tamam.
O saat kulesinin yanında amelelik yaptım.
Hı. Tamam.
Her taraf taş, duman, bilmem her taraf doluydu.
Kaç yıl geçmiş arada?
Ha, kaç kaç yıl geçmiş?
yetmiş dört dedim, bir hesapla abi.
Ha, yetmiş dört önceki adamla hiçbir şey yapmadı.
Amcacım yetmiş dört diyorum bak.
Ha, tamam yetmiş dört senesinde şimdi şimdi görüyorsun. Ha,
Amcacım şimdi uzayda evlilik teklifi yapıyorlar. Sen hangi çağa söylüyorsun?
ya
Ne yetmiş dört ne seksen dördü?
ön, önce sen var ya evini yaptırmasın.
He?
E, şimdi yani nereye gireceksin? Aynı bu duruma. Önceden adamlar çalışmamış. Hep gelen yatmış. Ha.
Nasıl yatmış amca? Hastane, yol, köprü yok muydu önce?
Yoğurdu tabii ya.
Amca adamlar şey mi yapıyordu? Çadırda mı tedavi görüyordu?
Bu bu bir, bir ya bu e, şey diyemedim.
Tarladan mı gidiyordu arabalar?
Şey Ecevit zamanında ha.
Evet.
Herkes yola döşeniyordu. Aspirin hap alamıyorduk, bulamıyorduk.
Amcacım, amcacım sen Kıbrıs Barış Harekatı'nı biliyor musun?
Erzane yakıyor. He biliyor.
Ha, o zaman dünya ambargo uygulamadı mı Türkiye'ye?
Ya işte ne diyorum? Önce, ya önceden kötüydü.
Uyguladı mı, uygulamadı mı?
Daha öncelerden kötüydü yani.
Şimdi amca yetmiş dört yılında Ecevit zamanında dünya Türkiye'ye ambargo uyguladı mı, uygulamadı mı?
Ya uyguladılar tamam.
Tamam, o, o yağ kuyruklarının, tüp kuyruklarının sebebi o değil mi?
Ya şimdi o filan de desen de bu adam çalıştı ya. Şimdi bak Katar'ı kötüledik biz.
Evet.
Katar gelecekti ne güzel.
Evet.
He, çuvalla para bırakacaktı.
Toprakları satacaktım diyor.
Arazi. Ha toprağı satacağız. elli tane falan eşek geçecekti adam. Eşeği sırtlağına yükleyecekler toprağı Katar'a götürecekti. Ya öyle öyle olacaktı ha. La öyle düşünce.
Şimdi amcacım kaç yaşındasın?
Şu öyle bak öyle öyle düşünme.
Kaç yaşındasın?
Ben Fransa'dayım bak.
Tamam. Dur şimdi o zaman tamam.
Fransa şimdi beni beni dinle şimdi.
Sen kaç yaşındasın amca?
He?
Kaç yaşındasın?
Ben mi? elli altı yaşındayım.
Var mı şehit hiç deden Çanakkale'den kalma?
Ne gibi?
Şehit olan deden var mı hiç?
Ya Çanakkale...
Hani Çanakkale Savaşı, Kurtuluş Savaşı olduk yani.
Ha, ha.
O yaşadığınız Fransa falan hani ortalığı böyle bizi şey yap...
Ya şimdi onu bırak be.
Bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Var mı?
Şimdi şimdi ben sana ya ben sana bir şey değil mi?
Var değil mi? Hepimizin dedesi, bir saniye amcacığım. Bir müsaade eder misin?
Ha.
Hepimizin dedesi bu ülkede şehit oldu mu bu ülkeyi kurtarırken?
Oldu.
Bu topraklar şehit kanlarıyla sulandı mı?
Sulandı.
Niye satalım Katar'a para için bu toprakları? Şehit kanıyla sulanmış topraklar para için satılır mı? Bu topraklar kolay mı alındı Fransa'dan, o yaşadığın Fransa'dan?
Ya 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 be, beni dinle. Ya satıp da benim Fransa'da evim var.
Evet.
He. Adam istiyorsan daha Fransa'yı da veren sana yarısını diyor. Neden?
Kim diyor onu?
Fransa diyor.
Nasıl diyor amcam? Fransa'dan falan toprak falan alamazsın.
Ya niye alamazsın?
Öyle kolay mı? Tabii ki de alamaz. Fransa anayasalarında sen toprak mı alabilirsin? Gelsin hadi Katar alsın Fransa'dan. Niye almıyor?
Ne? Katar oraya gitmez ki. Burayı bizi ya bizi sevdiği için geliyor adam ya.
Niye gitmiyor? Sevdiği için değil, sattığın için.
Ya ya öyle değil. Bizim ya ben ben sana bir şey diyeyim mi?
Fransa'da satsa Fransa'dan da alır.
Bizim her tarafımız ya sen beni dinle.
Amcacığım para için, para için bu topraklar satılmaz.
Ya sen beni dinlesene ya kardeşim.
Bu, bu toprakları biz şehit kanlarıyla sulayarak aldık.
Ya tamam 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 sulandı tamam.
Evet.
Yani şimdi sulandı diye hemen şey edeceğiz mi yani? E, he.
E satalım diyorsun ya.
E tamam satı ya satalım. E, para gelir mesela sen de bundan iş yaparsın.
Amcacığım üreterek kazansak ya parayı, toprak satarak kazanacağımız.
Ya her tarafımız düşman. Adam var ya dört yüzleri dört yüzleri Amerika ne diyor biliyor musun? Ambargo koydu. Ben sen, seni seni ne diyor biliyor musun?
E yetmiş dörtteki ambargoyu kulağını tıkıyor.
Ya ya beni dinle ya sen.
Ama şimdi yetmiş dörtteki ambargoyu kulağını tıkıyor.
Ya sen beni beni dinle, beni, beni dinle.
Evet.
Sana silah değil bir şey yaptırmayacaksın. dört yüzlerden hiç korkuyorlar.
He.
Anladın mı?
He.
Bu silahları tutuyor bilmem ne.
Nerenin silahı o?
Suriye şeyin e, Rus'un silahı.
E biz niye üretmiyoruz?
Ya ne dedik demin Katar'a satılsa da silah üretsiz, onu da ürettirmiyorsunuz.
Ha, satarak mı üreteceğiz amca?
E para var mı elde? Var mı?
Niye?
Neyle neyle harcıyor?
Ben mi yedim parayı?
Neye?
Olanı ben mi sattım?
Ne? İle,
Fabrikaları ben mi sattım?
ya adam on sekiz senede de Amerika'ya ya beni dinle ya Amerika Amerika'ya biz ambar şey ambargo koydu bilmem ne yaptı.
Satılanların parası nerede? Amcacığım şeker fabrikalarının parası nerede? He.
Biz oradaki e, şeye para borcu yatırdık. Ondan sonra
Hangi borcu yatırdın?
önceki adamla yedikleri borcu yatırdık. Ne?
Ne yediler amca?
Ne ne yediler?
Ne sattılar bu ülkenin? Toprağını mı sattılar? Fabrikasını mı sattılar?
Ya ben sana bir şey söylesem.
Söyle bir tane de ki.
He?
Kullandılar iki trilyon. on sekiz yılda iki trilyon para kullandılar. iki trilyon dolar.
Ne nere nere ne on sekiz senede?
Şimdi amcacığım bu ülkede Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi üçten bin dokuz yüz kırk dokuza kadar şeker fabrikaları, bankalar, tren yolları yapıldı mı?
Ya ben sana
Yapıldı. Şimdi nerede bunlar?
lan biz sana şeye gidiyoruz ya sen e, Çin'e gidiyoruz.
Neye gidiyor?
Çin'e haberin yok mu? Sen demirleri yollarını yaptı bu adam.
Nasıl gidiyor?
Bu adam yaptı ya ki daha e, haberin yok mu senin?
Çin'e gidiyor.
Ben o tren geri geldi ama.
Ne neye geri geldi?
Maltepe'de şimdi.
Nereye geldi? Dün, dün Çin'de.
Maltepe'de.
Olur mu? Bırak bunu.
<laughs> Vallahi ya Allah'ın aşkına hep e, tabii mal mal götürüyoruz, mal mal mal.
Çin'e mi gitti? Çin'e kadar Çin'e kadar gitti mi?
Gitti. Var mısın iddiana?
Ha,
Ya Çin'e kadar
Var mısın?
gitti iki sefer
tren yolu yaptı.
Var mı?
gitti, iki sefer gitti.
Yapmadık bak.
Ha ya
Uluslararası.
Amcam öyle diyor.
yalan söyleme, yalan söyleme.
Uluslararası.
Gitti geldi.
Bağlantı icraatı yaptı diyor arkadaş.
He.
Bağlan bu ülkeler arası bağlantı.
Evet.
Ha.
Tren dün Çin'e endi.
Ya bizim her tarafımız düşman.
Var mısın iddiana? Gazetecisin.
Tren yolu yaptık diyor.
Var mısın?
İhracat vardı zaten.
Yapılmadı mı kardeşim?
Yapıldı.
Nasıl? Nasıl var?
Çin'e kadar tren yolu mu yaptı?
Çin'e, Çin'e düne kadar nerede ihracat yapıyorduk biz?
He, iyi, iyi, daha yine iki sefer gitti yine.
Ne zaman Çin'e Çin'e ihracat yapıyorduk? Bana bir söylesene.
Yapılmıyor muydu?
Ne zaman yapılıyor? Yapılmıyor tabii.
Yapılmıyordu tabii. Ya ne zaman yapılıyordu?
Yapmayın amcacığım.
Bu, bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin
Yapılmıyordu ya ana.
Evet.
He.
başbakanı Macaristan, bir dakika, Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı millet yoksulluk içindeyken Macaristan kumar oynarken burnu kırıldı.
Evet. Başbakan yok şu anda. Evet. Ee?
He vallahi ya doğru söylüyor adam.
Bu ülkenin. Bu adam he?
He.
Mesut Yılmaz'ın burnu, Mesut Yılmaz'ın, Mesut, Mesut Yılmaz'ın, rahmetlik Mesut Yılmaz'ın burnunu kırdılar.
Ya bak. Ya şimdi var ya ben sana bir şey diyeyim mi? Şimdi Katar'a ne güzel şey satılsaydı. Ya beni dinle.
Demokrasi yapmıyor. Bu ülke bizim. Ha, yanlış yanlış var mı?
Satılsaydı ne güzel satılsaydı.
Var.
Bugün dört tane fabrika kurulsaydı yüz bin, yüz bin, yüz bin işçi çalışıyordu.
Amca sen sat, evini sat. Bak evini sat Katar'a. Kimse babasının, bak şimdi amcacığım, kimse bu toprakları alamaz.
Ya şuradaki toprağı Katar nasıl göçecek? Ya Katar demiş ki beni dinle. Katar demiş ki elli tane eşek geçeceğim. Bu toprağı götüreceksin oraya. Kılıçdaroğlu öyle dedi. elli tane eşek götürün bunu.
Ben siyasete girmem.
He ya boş ver Allah'ın aşkına.
Sen sat amca, evini de sat, barkını da sat, Katarlara sat.